Buralardan çok sıkıldım. Gel gidelim dosta gönül. Yollar bitmez, bir ömür böyle geçmez. Varmak değil
Denemeden Olmaz ekibi olarak bu hafta kiminle hangi sporu yapabiliriz diye düşünürken ATV Safari fikrinde karar kıldık. Anadolu yakasına Şile'ye doğru yola çıktık. İstanbul'un hemen yanı başında, şehrin keşmekeşinden oldukça uzakta doğanın içinde konuğumuzu beklemeye başladık. Başarılı müzisyen ve söz yazarı Kenan Vural'ı.
Merhaba.
Evet, selam abi, nasılsın? Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Ne var ne yok?
İyi, seni sormalı.
Merhaba. Çok iyi, sağ ol.
Merhabalar, hoş geldiniz Serkan.
Hoş bulduk Kenan.
Nasıl keyifler? Bugün Serkan Hoca bize yardımcı olacak ATV konusunda.
Evet.
Şimdi tabii sen gelmeden önce biz inceden bir prova yaptık, ön çalışma yaptık.
Yaptınız.
Serkan Hoca'ya senin biraz motosiklet, yani biraz değil aslında günlük yaşantıda motosiklet kullandığından bahsettim.
Evet.
Bu genelde ATV'de en
Senin istenmeyen bir şey değil mi?
Dezavantaj.
Evet.
sancılı öğrenim süreçlerinden bir tanesi oluyormuş motosiklet kullananlar.
Hı.
Ya şimdi şöyle, biz motosiklet kullananlara ekstradan bir eğitim veriyoruz. Bunun sebebi de motosiklet kullananlarda devrilme hissi biraz daha fazla oluyor.
Evet.
Yani ilk başta bir alışamıyorlar. Özellikle ters eğimlerde.
Hı.
Ters eğimde eğimin tersi yönünde dönemiyorlar. Tabii bu kırılabilir bir şey. Birazcık pratikle geçen bir şey. O konularda dikkat edilmesi gereken şeyleri ben aktarırım size.
Tamam.
Ondan sonra sorun yaşamadan kullanırız.
Peki.
Problem yaşamayız.
Tamam, okey. O zaman nasıl başlayalım?
Şimdi ATV'ler hakkında bir bilgi vereyim isterseniz.
Hı hı.
Ön bilgi vereyim. Yani kullanması çok basit cihazlar.
Hı.
Belli bir eğitimden sonra herkesin kullanabileceği cihazlar. Tabii bir takım güvenlik şeyleri var, kuralları var. Güvenlik kuralları içerisinde kullandığım sürece hiçbir problem yaşamayız.
Sıkıntı yok.
Kısa bir eğitimden sonra rahat rahat turumuza çıkabiliriz.
Tamam.
Okey. Küçük çaplı bir hazırlıktan sonra kasklarımızı da aldık. Kasklarda herhalde olmazsa olmaz değil mi?
Tabii yani güvenlik açısından kask zorunlu. Zaten şöyle bir şey, çok işe yaradığını ben bizzat kendim de gördüm. Yani bir kaskın da kafatasıyla aynı dayanımı 3 aşağı 5 yukarı dayanımı olduğunu düşünürsek kask çok önemli.
Kaza zaten ne zaman olacağını bilmediğimiz için ismi kaza. O yüzden biz olmasını beklemeden önlemimizi almamız gerekiyor.
Aynen.
Her türlü güvenlik önlemi.
Çok gerilmemize gerek yok ama değil mi şimdi <laughs> bu konuşmadan sonra?
Yok yok. Şimdi şöyle. Sonuçta motor sporları ama güvenlik kuralları içerisinde yaptığımız sürece bir sıkıntı yok. Zaten tedbirimizi alacağız.
Tedbirimizi alalım yani.
Gerekli noktaları da ben sizlere ileteceğim. Sorun yaşamadan. Yani bir de şöyle de bir şey var. Tedirgin olmamak lazım. Bu tür sporlarda, motosiklette de aynıdır.
Evet.
Siz deneyim sahibisiniz tabii ki.
Tabii, tabii. Tabii ki.
Yani tedirgin olmamak lazım. Çünkü tedirgin olunduğu zaman hata yapılır. Hani o aklıma gelen başıma geldi olayı var ya, o gerçektir. Çünkü tedirgin insan hata yaptığı için o başına gelir. <laughs> Rahat olun. Onun
Peki, okey.
Evet.
dışında bir sıkıntı yok.
Şimdi o zaman motorları mı geçelim?
Evet.
Nasıl tanıtalım?
Şimdi şöyle, düzenek gaz ve frenden oluşuyor. Gazımız mandallı, baş parmakla gaz veriyoruz. Herhangi bir panik halinde istenmeyen bir şey olduğunda ilk aklımıza gelmesi gereken gazı bırakmak.
Hı hı.
Gazı bıraktığımız zaman zaten ATV hemen yavaşlayacak ve duracak. Daha sonra eğer illa frene basmamız gerekiyorsa fren daha sonra aklımıza gelsin. Hani herhangi bir istenmeyen bir şey olduğunda ayak freni aramasın. Frenimiz ayaklı. Zaten bir iki kez bastıktan sonra hemen alışacaksınız frene. İlk basmada da zaten tepkisini göreceksiniz. Temel prensip çok basit. Gaza bas git, frene bas dur. Bisikletten daha basit, ekstradan pedal çevirmeye de gerek yok. Motosiklet kullanıcılarına ekstradan söylediğimiz bir şey de ayağınızı kesinlikle ve kesinlikle yere koymaya çalışmayın.
Hı hı.
Bu normalde yaşadığımız bir sıkıntı değil. Sadece motosiklet kullananlarda oturmuş bir alışkanlık olduğu için refleks olarak yaptıkları bir hareket.
Tabii refleks olarak.
Normal kullanıcılar yapmıyor. Çalıştırırken de sadece anahtarı açıyoruz. Şuradaki yeşil düğme ve gaza birlikte basıp bırakıyoruz. Bu kadar.
Okey.
Bastığımız zaman gidiyor, bastığımız zaman da duruyor.
Hı.
Mekanizma çok basit.
Tamam.
Evet.
Kapatırken anahtarla.
Tamam, peki o zaman geçelim mi?
Tabii ki.
Buralardan çok sıkıldık. Gel gidelim dosta gönül. Yollar bitmez, bir ömür böyle geçmez. Varmak değil nihayete. Yolda olmak aslımızdır.
Oo.
Evet abi, hepimiz çamurdan nasibimizi aldık.
Bayağı battık. Evet.
Sen az kaldı batıyordun yani.
Ben bir boy vereyim dedim.
<laughs> Yanlış yerde, <laughs> yanlış yerde oldu.
<laughs> Derinliği merak ettim ama bayağı şeymiş su. Güzel ama yani hissiyatına alıştıkça rahatlıyor ve hani olay zevklenmeye başlıyor.
Ama nasıl motosiklet hakikaten bir farklılık var tabii de sen ne kadar hissettin onu?
Yani şey gibi, çocukken kullandığımız o dört tekerlekli şeyler gibi.
Ha, akülü araba.
Yani onun tabii, evet. Güzel ama. Yani motosikletten tabii ki çok farklı hissiyatı. Ama yani hani onun duygusu olduğu için artık şeyde bünyemizde.
Evet. Zaten ilk başta birkaç dakika kullandıktan sonra artık oturuyor.
Sonra alışıyorsun. Yani çok rahat aslında.
Ya biraz aslında şansımıza normalde daha çamurlu bir
Parkur, etap.
ortamda ve parkurda yapılması lazım da bugün bizim şansımıza İstanbul'un bu yaz <laughs> en sıcak günü oldu, en kurak günü olduğu için sadece bu kadar sudan nasibimizi alabildik.
En kuru günü, evet.
<laughs> Ama şu ana kadar bence de çok keyifli gidiyor.
Evet. Güzel güzel.
İstersen biraz daha bir gezinelim. Biraz daha güzel manzaralı bir yerlere çıkalım.
Devam edelim, olur tabii.
Orada hem biraz manzaranın tadını çıkartalım.
Tamam.
Hem de biraz artık sohbet edelim.
Sohbet ederiz. Tamam.
Karanlık bir gece, ellerim ceplerimde, biraz mistik, optimistik. Yürüdüm caddelerde, nereye, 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 nereye? Müzik çağırdı derken, yatmak için çok erken. Kime rastlayacağımı bilmeden, hava mis gibi aşk kokarken. Nereye, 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 nereye?
Evet abi. Burası ilk etap tamam.
İlk etap tamam.
Burası Şile'nin neresi abi?
Şile Sofular'daki büyük kumluk. Yani bildiğimiz çöl. Öyle söyleyeyim.
Ama bir tarafımız da orman bu arada.
Zaten tabii
Bir tarafımız deniz. Enteresan bir noktadayız şu anda.
enteresan bir nokta. Orman, deniz, kumluk iç içe.
Bizim performansı nasıl buldun abi?
Ortalamanın çok üzerinde.
Öyle mi?
Evet, yani performans ortalamanın çok üzerinde.
Vay.
Zaten Kenan Bey'in motor sporlarına aşinalığı var.
Senin tabii bir yandan da Kendi kişisel kariyer çalışmaların, albüm çalışmalarının arasında herhalde motosiklet kullanmak da biraz zannediyorum bir deşarj, kafa rahatlatma gibi oluyor mu?
Yani tabii. Motosiklette hep rüzgara maruz kalarak gittiğimiz için yani arabanın içindeki o bir kutunun içine girmiş ve yol alıyormuş hissiyatından çok farklı. Yani insan kendini gerçekten çok daha özgür hissediyor. Sanki hani yol nereye giderse gitsin o yolun sonuna kadar gidebilecekmişsin gibi bir his veriyor insanım.
Normal günlük çalışmaların, albüm çalışmaları falan nasıl gidiyor? Bir solo albüme imza attın.
Evet.
Nasıl beklediğin gibi mi?
Valla geçen sene tabii ki ülkenin içinde bulunduğu olumsuz durumdan herkes ve her iş kolunda olduğu gibi biz de etkilendik. Bundan etkilenmediğimi söylesem doğru söylememiş olurum. Ancak tabii ki bunca yıllık kariyerin ardından bir solo albümle gelmek, hani dönemden bağımsız olarak zaten beni son derece mutlu etti. En azından bir şarkı sözü ve şarkı yazarı olarak da sadece bir solist değil, şarkı söyleyen biri olarak değil, bir müzik adamı olarak insanlara sesimi duyurma şansını elde ettim ki bu çok önemliydi. Gerçi eski grubumda da bestelerim vardı mutlaka ama tabii ki orada daha fazla sayıda eser olduğu için daha titiz bir eleme yapmak gerekiyordu. Burada geçen sene yaptığım albümde bütün röportajlarda söylediğim gibi geçmiş 10-15 seneye yayılmış şarkıları birbiriyle bağımsız gibi gözüken, tür olarak birbirinden çok farklı gibi gözüken parçaları bir araya topladım. Dolayısıyla çok böyle konsept albümü olmadı. Sadece hani benim ne çeşit bir yelpazede şarkı yazdığımı bir göstergesiydi aslında, bir kartvizitti. Ve bir solo kariyer başlangıcı olarak, başlangıç demeyeyim ama solo kariyerde atılmış bir adım olarak da bir kartvizitti diyelim. Ona bağlı olarak tabii geçen senenin bütün olumsuzluklarını geride bırakıp bizler üreten insanlar olduğumuz için şartlar ne olursa olsun, zaman zaman ne kadar umutsuz da gözükse biz umudumuzu sürdürmeye her zaman devam ediyoruz ve üretmeye de devam ediyoruz. Çünkü bizim zaten var olabilme gerçekliğimiz buna bağlı. Yani ürettiğimiz sürece var olabiliyoruz. Bu bilinçte devam ettiğimiz sürece de işte elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce diğer müzisyen arkadaşlarım gibi üretim yapmaya devam edeceğiz.
Fark eder mi? Fark etmez mi? Beklesem mi? Ya da artık bir şey söylesem mi? Fark eder mi? Fark etmez mi? Çekip gitsem mi? Ya da azıcık daha beklesem mi?
Yüksek Sadakat döneminden de biraz konuşalım istiyorum. Özellikle mesela benim kafamda şöyle bir soru işareti var. Ben şimdi spor sektöründeyim, spor basınındayım. Şöyle bir paralellik kuruyorum. Bilmiyorum çok mu düz mantık, yanlış bir şey mi bilmiyorum ama müzik camiasının milli takımı varsa bu Eurovision'muş gibi geliyor bana. Bilmiyorum sizin mesela o süreç nasıl oldu? Ne bileyim neler hissettiniz mesela?
Aslında biz de yarışmaya gideceğimizi öğrendiğimiz zaman benzer duygular hissettik.
Nasıl bir motivasyon oluyor, ruh hali oluyor?
Yani ben bunu daha önce de söyledim. Sanki milli takıma çağrılmış bir sporcu hissiyatıyla birazcık işte bu ülkeye olan belki borcumuzu ödemek düşüncesiyle bu işe giriştik. Aslında o dönemde de bütün grup arkadaşlarım ve benim belirttiğim üzere müziğin çok yarıştırılacak bir olgu olduğunu hiçbir zaman düşünmedik biz. Orada yapmaya çalıştığımız elimizden geldiğince sadece o yarışma esnasında ve sahne üzerinde değil ama onun arka planında yapılan bütün basın toplantılarında sadece müzikle ilgili değil tabii ki ülkemizle ilgili de sorular aldık. Biz bunları abartmadan, doğrulardan sapmadan ama bir yandan da elimizden geldiği şekilde, en iyi şekilde Türkiye'yi doğru ve pozitif bir şekilde tanıtmaya uğraştık ve bunu da yaptığımızı düşünüyorum. Yani yarışma kısmından bağımsız olarak. Sadece Türkiye'deki algısı gördüğüm kadarıyla, o zaman gördüğümüz kadarıyla biraz farklı. Sanki Türk milli takımının o zamanında işte İngiltere'ye 8-0 yenildiği bir maçın ardından işte hezimete uğramış bir takım psikolojisiyle karşılandık. Döndük demeyelim çünkü biz orada her zaman ülkeyi doğru bir şekilde temsil ettiğimizi düşündük. Bu inancımız hiçbir zaman sarsılmadı.
Yok kesinlikle, kesinlikle.
Yani buna bir yarışma, bir rekabet gözüyle değil, aslında bir festival ve halkların, insanların kaynaşacağı bir ortam gözüyle bakmak doğru, daha doğru geliyor bana.
Yok tabii tabii ben zaten rekabet anlamında değil de hani yani ülke adına sonuçta hani bir temsil var yani ben biraz onunla paralellik kurduğum için yani milli takım şey
Evet. Evet, tabii muhakkak öyle ama o temsili de sadece işte elbette yarışmadan iyi bir neticeyle dönmeyi çok arzu ederdik. Zaten ona inanmasak böyle bir işe de hiç girişmezdik.
zaten.
Buna güvendiğimiz ve bunu yapabileceğimize olan inancımız yüzünden biz oraya gitmeye motive olmuştuk.
O zaman biraz daha gezelim mi?
Gezelim tabii.
İleride galiba bir mağara var diyorlar.
Evet, Sofular Mağarası var.
Doğru mudur hocam?
Bence bir gidip görmemiz lazım.
Bir gidelim. Bir de oraya gidelim o zaman. Sonrasında da biraz orada sohbet ederiz belki. Daha serin ortam.
Olur.
<laughs> Şu anda serinliğe ihtiyacımız var.
Çıkmaz bir sokakta tüm kapılar başka dünyalara açılır ya.
Yani daha mağaranın içine girer girmez fark etmeye başladı. Evet.
Çok fark ediyor da yani burası biraz tabii maalesef.
Ciddi bir ısı farkı var.